Dinleyin sazımı ana bacılar, kat kat olmuş içimdeki acılar. Kaybettim aklımı, yanar ararım, deyin kızlar gören var mı aslımı? Kaybettim aslımı, yanar ararım, deyin kızlar gören var mı aslımı?
Vah Kerem vah! İnan olsun ne gördük ne de duyduk.
Günlerdir hep böyle ağzınıza bir lokma koymuyorsunuz sultanım. Daha yolunuz uzun. Bu halle nasıl dayanırsınız?
Bol olsun ekmeği aşı dünyanın, sürmelensin gözü kaşı dünyanın.
Dur, dur aşık dur, kalk hele. Kalk, kalk. Uzak yoldan gelire benzersin.
Çok uzak.
Hele biraz sıcak çorba iç.
Kusura bakmayın kardeşler. Sevdiğimize kavuşmadıkça aş yemek haram bize.
Hele vur şu tellere de dinleyelim aşık.
Neleyim önümde yoktur gezenim, ne sazım kaldı da ne de düzenim. Elimden kaçırdım nazlı yarimi,
Kerem!
gözlerim dünyayı görmez gezerim.
Kerem! Kerem! Bırakın! Bırakın Kerem'ime kavuşayım!
Aslı!
Kerem!
Aslı!
Kerem, geldiğin gibi git bu andan. Gözüm görmemiş olsun seni. Yoksa koca Hakan'ın buyruğu kesin. Başını vurdururum.
Sesinden tanıdım. Kasım ağasın sen, söyle hocam. Aslı'sını bırakır da gider mi Kerem? Başımı vursan da gider miyim hiç?
Götürün, mahzene kapayın. Yarın kuşluk vakti başını vurun.
Elimde tutacak dallar kalmadı. Başıma gelmedik haller kalmadı. Günahsız attılar beni zindana. Ölmekten başka çarem kalmadı. Bir defa Aslı'mı görseydi gözüm, gam yemez ölürdüm Aslı yoluna. Cellatlar boynumu vurmadan evvel, alsaydın olurdu Aslım koluna. Feda olsun başım Aslım yoluna.
Kasım ağa, eğer bu yiğit görünüşün altında aynı yiğit yüreği taşıyorsan, bırak da Aslı kızın bir kerecik görsün Kerem'ini. Eline ayağına düştüm Kasım ağa. Bir kere göreyim Kerem'i. Sonra istersen benim de başımı vur. Kerem!
Aslı!
Ne hallere koymuşlar seni. Benim de başımı vursalar ne çıkar?
Beni isterlerse kırk satırla vursunlar, isterlerse kırk katır ardına takıp bağlasınlar. Ama sana el sürmesinler Aslı. Sen sevda bahçemde bitmiş nadide bir gülsün. Seherde açılan tan yıldızısın. Ve görmeyen gözümde yaş, yüreğimde sızısın. Her şeye dayanırım ama Aslım, sana bir şey olursa yaşayamam.
<laughs> Ya ben nasıl dayanırım? Sen olmayınca nasıl yaşarım? Sen hiç sevda nedir bildin mi Kasım? Yüreğin sevda uğrunda kırk kez bölündü mü hiç? Yalvarırım. Ellerini Kerem'imin temiz kanına bulama. Bir kerecik olsun haksızlığa karşı kaldır kılıcını. Sal Kerem'imi kaçalım buradan. Al, her şeyim senin olsun.
Hiçbir şey istemem senden sultan kızım. Kasım Ağa'nın canı kurban olsun yolunuza. Ferman Yüce Hakan'ınsa bu can da benim. Al Aslı sultanım, Kerem senin.
Gel Kerem. Gözlerine göz, yoluna kurban olayım. Gayrı selamete erişiyoruz.